Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber kakaolu ev kurabiyesi yapacağız. Kamerada görmüş olduğunuz gibi malzemelerimiz yüz yirmi beş gram un, yüz yirmi beş gram nişasta, yetmiş beş gram pudra şekeri, yarım adet yumurta, yüz elli gram tereyağı, üç gram vanilya, yedi gram kadar da kabartma tozu var arkadaşlar. Hamur birbirine özleşene kadar arkadaşlar yoğuracağız bunu. Yaklaşık bir altı yedi dakika kadar. Daha sonra şekillendireceğiz. Şekillendirdikten sonra yüz yetmiş derecelik fırında arkadaşlar on beş dakika kadar, yirmi dakikaya yakın bir pişirme zamanımız olacak. Süre. Arkadaşlar bunu kakaolu veya sade de yapabilirsiniz. Arzu ederseniz içerisine parça çikolatalar da ilave edebiliyorsunuz. Ben bunu sade olarak size hazırlıyorum. yüz yirmi beş gram un, yüz yirmi beş gram nişasta, yetmiş beş gram pudra şekeri, yarım adet yumurta, yüz elli gram tereyağı, üç gram vanilya, yirmi gram kabak, kak, toz kakao var içerisinde, sekiz gram kadar kabartma tozu arkadaşlar.
Bunu bu şekilde yuvarlıyoruz arkadaşlar. Hamuru ikiye böleceğim. Yarısını kenara alacağım şu an. Kalanı şöyle hafif biraz yuvarlayıp görmüş olduğunuz gibi belli fırın tepsimizin içerisine bunları yuvarlayarak bu şekilde arkadaşlar yuvarlayıp bu büyüklükte yuvarlayarak hazırlayacağız arkadaşlar. Tepsimize yerleştireceğiz. Tepsimize yağlı kağıt da koyabilirsiniz. İsterseniz arzu ederseniz e, kullanmayabilirsiniz de. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an görmüş olduğunuz gibi ev yapımı kurabiyemiz hazır. Çikolatalı kurabiye. Üzerlerine bitter çikolataları koydum. Şimdi bunu yaklaşık on yedi, on beş yirmi dakika arasında yüz yetmiş derecelik fırında pişirmeye bırakıyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ev kurabiyelerimiz fırından yeni çıktı. Biraz sonra bunları ayrı bir yere koyup size tekrar göstereceğim. Çok taze ve inanılmaz derecede yumuşak bir kurabiye çeşidi bu.
Evet sayın seyirciler, görmüş olduğunuz gibi kakaolu ev kurabiyemiz hazır. Fırından da çıkardık. Taze bir şekilde. Afiyet olsun efendim.